Beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Rust'ın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buralar bayağı gelişmiş bu arada. Fazla vakit geçmedi, hemen devam edelim. Şimdi planım uydu antenine gidip aslında eritim yapmakta. Eritim yapacak bir şey yok. Yanımızda yol var aslında. Yola gidebilirim. Buraya da gidebilirim ama buradan daha demin sesler duydum. Silah sesleri hiç hoş değildi. Yani en mantıklısı şu anlık şeye gitmek. Şuralara gitmek işte. Şu arada dolaşacağız. Taş bulursak taş kazarız. Metal bulursak metal. Yani cevher bulursak cevher kazacağız büyük ihtimalle. Bu aşağıya insem mi diye bir şey yaptım şu anda. Tereddüt ettim aslında. Sis de kaplamış map'i. Ya benim için iyi, benim için iyi çünkü sis diğer insanların da görüşünü engeller. Yani benim görüşümü engellemesi o kadar şey değil. Bende silah yok birader. Hani gerçi yakın mesafede adamı öttürürüz ama uzak mesafede ne kadar dayanırsın? Adam yarı otomatik de sıkmaya başlayacak mesela, öldün direkt. Ya da AK bulmuşlardır illa bu saate kadar ya. 1,5 gün, 2 gün falan oldu. Etrafa bakına bakına gidelim. Yanıma tabii ki bundan da aldım bir tane. Ne olur ne olmaz paketi. Bence gayet mantıklı. Bakalım. Aslında böyle evlerden uzak durmak lazım ya. Şey söyleyeyim, şu anda uzak durmaya karar verdim. Run beyler run. Almışlar öttürmüşler şey. Bizi burada çiğ çiğ yerler. Şu anda adamın üstüne bile yürüyor olabilirim aslında. Çok dengesiz şeyler yapıyorum ya. Arkama baka baka. Yanlara, sağlara, sollara kaya görürsem almak için.
Burada aslında pek tekin yerler değil ama. Hadi bakayım. Gittik bir kere. Bindik bir alamete. Aha, adam buradan geçmemiş. Belli. Oha. Gidiyor kıyamete. Aman iyi. Çok buna gerek yok. Birer tek atalım. 150 tane var. Yetmez mi? Yeter ama ben alayım yine de. Tamam, en azından adamın gelmediği yerdeyiz. Öyle düşünelim. O adam bir... Aha. Ne kadar belli oluyor. Yani adamlardan şimdilik uzak duralım. Kasılalım. Kasıldıktan sonra içlerinden geçeriz diye tahmin ediyorum. Ki tek başımayken de uzak durmak istiyorum. Çünkü hani mesela adam iki kişidir. Birinin içinden geçerim. Diğeri beni alt eder. Hiç değmez yani. Ama bazen de şansımıza denk gelebiliyor şeyler. Hani gidersin adamı denk şey yaparsın. Alt edersin falan. İyi taş çıktı bu arada ya. Aynı yerde o kadar taş olmasını beklemezdim. Allah'tan gelişmiş kazmayı aldım elime. Bu arada bunları öğrenmedik ama. Lan 6K. Bunları daha öğrenmedik ama. Kullanıyorum çünkü evde bir sürü var. 2x server'dayım. Neden vanilla değil derseniz. Ya kasılması çok zor oluyor ya. Biz zaten kasılmayı bilmeyen insanız. Şansını seveyim. Lan açıkla lan açıkla. Tamam başla hadi başla. Anam. Sen nesin? Lüpüp. Böyle şans yok beyler. Ben bir şey söyleyeyim mi? Böyle şans yok. Biz burada birinci bitiririz. Tak tak dedim 10 tane aldım ya lan. Bu kadar geniş alandaysak. Vah, nereye götürüyor beni? Doğru söyle. Kurtun evine gidiyoruz. Cadının evine mi gidiyoruz? Kurt nereden çıktı ya? İşte geniş alanın faydaları bunlar bu arada. Direkt 22 tane topladım. Birinci olduğumuzda bu arada şuraya biraz geri koşmaya çalışacağız. Sonrasında demek ki bu böyle oluyormuş. Geniş alanda çıkıyor adamlar. Adamın olduğu yerdeyiz ama bizim olduğumuz yerdeyiz. Tırsmıyor da değilim. Çok açık alandayız be. Bu işin riski de budur deyip.
Yani, Rikis nedir? Rikis budur birader. Şöyle lüp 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 toplayalım. Ulan var ya. Seviyorum sizi. Ne kadar tatlı şeylersin sen. Sen nereye götürüyorsun beni bak. Git ya. <laughs> Acaba nereye götürüyormuş? O adam bana yetişemez ya, imkansız. Bu arada kimse toplamıyor. Garip. Gerçi ben biraz sabah girdim. İnsan olmayabilir ya şu saatte. Vaa. Sen ne diyorsun hoca? Lan şansa bak. Hepsi bizim taraflarımızda çıktı. Şu çıkmalarla uğraşmasak. 74 tane yetmez mi? Bu arada 76 taneden fazla toplayacağız. %100 eminim buna. Lan buraya gelelim. Gitme diyelim. Beyler. Bu ne demek biliyor musunuz? Eve dönüş. Ne güzel. Bunu da evde geliştireceğiz bir tur. 3x büyük loot çıktı. Nice. Bu arada bu silah o kadar da kötü değilmiş ya. Ben bunu hiç kullanmazdım normalde. Ama 150 vurdu köpeğe. Gerçi dibimdeydi köpek de. Köpek kaşındı. Uğraşırdık bu arada. Cidden uğraşırdık. Birinci olana bunları veriyormuş bu arada. Onu da öğrendik. Adamın evinin oralar.
Bu arada sesi duyan oraya kesin gider ya. Yani sonuçta da az kişi varsa. Yani hangi silahın hangi ses çıkardığı zaten az çok belli oluyor. Beni de yerler çiğ çiğ büyük ihtimalle. Haksız mıyım? Yenmeyecek de bir şeyim yok yani. Bu arada birkaç tane daha katılıp şey yapacağım. Büyük ihtimalle en büyüğünden açacağız. Bunu yine videoda açarız. Bu ev bizim değil lan. Ya bizim gibi sahiplendim evi. Tabii insan sonra nane oluyor. Nani. Evim yok. Patlatmışlar. Ha. Tamam, drama gerek yok. Ne oluyor lan? Bir ses duydum sanki. Bir sanki sıkıyor gibi ama. Bu arada evet, bayağı yemeğimiz falan dolusuyla yani. Kırla yemek. Bunları şunun için koydum. Birkaç tane topladım hemen. Şunu ver, bunu da ver, bunu da ver. Kalabilir. Gayet de büyük bir yer. Metal şeyler yapacağım, kapılar. Allah. Şöyle dağıtayım bunları. Bunlara odun buluruz inşallah ya. Tamam, metal aldık zaten. Bunları eritime gideceğim birazdan. Çivi tabancası lazım mı? Yani tutturamaya da bilirim ya. Çivi tabancasını pek alışık değilim. İki tane bundan basacağım. Bir tane bundan. Metal bitti lan. 3 sana 3 sana şeklinde bölüştürelim. Bakayım basıyor mu? Yok. Nerede o? Bir saniye, mikrofonu uzaklaştırmışım kendimden, kusura bakmayın. Hop, geri geldim. Şöyle.
Nerede he? 3 tane de bundan basalım. Bir tane daha kapı basarım bence ya. Aynen. Metal bitti bu arada. Kapı basa basa hal oldum. Diğer türlü. Heh. Heh. Nani. Böyle kapıyı alalım. Pıçık fırlatalım. Şöyle koy lan. Heh. Şöyle açılsın. Şuralara da kapı yeri koyacak galiba. Koymamış. Neyse. Şifreler bizde. Eve gelince sürprizle karşılaşacak Candaş Bey. Fazla mı kilit bastım? Fazla herhalde. Bir tık. Evet. Bir tık fazla basmışım. Buraya bu arada bir kapı daha gelir, evet. Geliyor hatta. Şuraya da bir kapı gelir. Mi? Gelemez ya. Vazgeçtim. Ha, bir tane daha kilit fazla basmışız. Kalsın şurada. Sağlayacak olsun. Şey, sağlık olsun. Sağlayacak ne be? Kafa beyin yandı. Şimdi siz aslında şuradan mı çıkın diyeceğim de şu bayağı güzel oldu bu arada ya. Yemeklerin hepsini buraya koysak. Bunu da löpletsek. Şöyle yapsak. Büyük çantayı da oraya koyarız. Şöyle. Bunların aslında ulan 6 tane daha toplanır ha. Falan yok. Güzel şeyler. Bunlar bir saatte bir falan çıkıyorlar. O yüzden şöyle koy. Şöyle. Bunları eritime gidebilirim. Gitmeyebilirim. Belli olmaz ya. Gidelim ya. Bakayım. Şu bölüştürücü buna lazım olacak Candaş'a. Kalsın. Diğerlerine de bir şeyleri koyalım aslında. Şu anlık böyle aşırı derecede bir lootumuz yok.
Şöyle koyduk mu tamamız. Şu anda iyiyiz ya, devam. Birazcık daha çıkıp loot toplayalım. Baltalar elimizde. Şimdi de buraya doğru. Evet. Bakalım. Orada adam çıkmadı karşımıza. Ama orada silah patlattık. Tamam. Yani her şey olabilir. Şu anda daha ev patlatmaya gücü olan birini görmedim. Ya da patlattılar, bizim haberimiz yok. Çok ev var. Ya da küçük evlere direkt es geçiyorlar falan diyeceğim de. Ne alakası var? İyi, denizaltı loot'u. Severim. Ter ne ya? Evet, araba parçaları çıkmazsa çıkmaz. Şey çıkmazsa olmaz. Başka. Al eline silah. Devam et baba. Karlı bölgeye girebileceğiz mi? Gireriz lan. İçinden bile geçebiliyormuşuz. Evet, böğürtlen görürsek kesin almamız lazım. Çünkü onlardan şey yapacağım. Buralar küçük evler dolu ya. İnsan bir şey yapmıyor. Tırsmıyor değil hani. Yani. Şimdi kanalizasyon falan böyle karlı bölgelerde enerji santrali vesaire her şey var. Şurada ölsem bir daha toparlar mıyım bilmiyorum. Aha, ev erimiş. Şansımı kes. Hadi canım. Buralarda kimsenin dolaştığı yok ya. Neyse. Oğlum sen ne diyorsun? Şunları al. Sıra almaya gerek yok. Bunlar daha iyi. Bu ne lan? Ya bu iyi de. İşte yani.
Girin bu arada. Gerisini de salarım. Şunları koyacak yerim bile yok. Lan şunu at. Bunu al. Sen nesin ya? Ulan şu baltayı atarım şu anda. Alabilecek bir şeyim. Şunu alacağım. <laughs> Çok hoşuma gitti. Şu anlık şunu da atabilirim bence. Bunun yerine bu. Ve şu sandığı almak istiyorum ya. Şu sandığını da bunun yerine alacağız. Bir tane çekiç üretelim. Büyük bet. Bunu aldık zaten. Bu da var mı çekiç yok. Lan al çekici at. Go to ev. İyi lan buralara gelmemişler. Onu öğrendiğimiz iyi oldu bak. Ben buraya harcarım dayı. Buraya uğrayan yok. Güzel loot kaldırdık he. Boru değil. 500 tane hurda bir kere zaten tek başına iş yapıyor da. Şimdi iş yapamam bunlarla. Ula. Canlaş bir gelecek. Ne yaptınız ya? Kovalar hurdayı nereden buldun? Ben bulurum diyeceğim. Ben diyeceğim bulurum oğlum. Sen hayırdır lan falan yapacağım böyle. Ya o da diyecek asıl sen hayırdır falan böyle. Ondan sonra kavga edeceğiz falan. Yok bu arada. İyi oldu bu ya. Eriyen evler falan varmış. Nasıl eridi acaba? Çok merak ediyorum bu arada. Hani nasıl mümkün olabilir ki? Adamın şeyini aslında tek taş almadın değil mi oradan? Evet, taşlarını bırakmış. Az taşı varmış. Bütün her şeyi yapmış. Oyuna girememiş. Ev GG. Lan bu ev benim değil ama. Benimmiş. İki katlı ev zannettim de bizim ev tek katlı.
Woohoo. Şu çok iyi yalnız. Bunları zaten yerine götürürüz de. Şunlar. Bunu içeri koyacağım. Bu. Bunlar zaten içeri koyulacak. Şunu da koyabilirim. Oha, 120 tane HQ almışız. Haberim yok şu anda. Yeni öğrendim. Neyi koyayım buraya? Bunu koyayım. Bu kadar ya. Ah, bir de bu. Şöyle mi koysam? Ulan nasıl koyacağız? Şöyle. Ulan efsane oluyor da sen nesin ya? Neyse. Burada şey var mı? Çekiç yok. Seni görünür bir yere koyarız biz. Sen sıkıntı etme. Evet. Odun toplamayı unuttum diyecektim. Evet, odun beraberimde gelmiş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tabii bu kadar size fazla. Ulan bu. 250. Hadi. Dur, bu ne alaka? <laughs> Bir dakika. Buraya ne koyulacak? Bunlar koyulacak. Şu koyulacak. Bu koyulur. Başka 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 yok. Bunlar da hep buraya. Borular falan hep bunlar. Neyse, beyler bayanlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.